Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber UFC 319 kartını değerlendireceğiz ve Imavov Borralho Fight Night'ını değerlendireceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım videoya, iyi seyirler. Arkadaşlar önce 319'un alt kartından başlıyorum. Arkadaşlar Edson Barboza Tim Cat maçı. Arkadaşlar Cat hazırlanmıştı. Barboza da biraz yaşlı olduğu için Barboza çok fazla karşı koyamadı. Aslında alçak tekmeleri güzeldi. Her zaman kullandığı gibi ama olmadı. Tim Cate'a galip geldi hakemlerin kararıyla. Barboza için artık emeklilik zilleri çalıyor gibi dandandandan. Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz. Dur lan, ben niye böyleyim? Tişört giyeyim ama. YouTube şimdi sarı dolar verecek ama. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar Tim Elliott Kai Asakura maçı. Arkadaşlar ben Elliott'a çok şans vermiyordum. Ama bir sürpriz yaptı. Daha ilk roundun son saniyelerinde havlu attırdı, yani pes ettirdi. Kai Asakura biliyorsunuz arkadaşlar en sonki maçında 2024'ün son kartı 310'da çıkmıştı. Pantoja'nın karşısına. Aslında orada Kel Kava Kent Dana White ona bir ayrıcalık tanımıştı. Rizin'de 3 kere Horoz Siklet şampiyonu olmuştu. Ve bu yüzden sıralamaya mıralamaya bakmadan onu kemer maçına sokmuştu. Ve ikinci roundda Pantoja ona niye şampiyon olduğunu gösterip pes ettirdi. UFC'deki ikinci maçıydı ve ihtiyar Tim Elliott'a yenildi. Ve böylelikle sıralamaya girmesi biraz uzun sürdü. Ömer'cim çıkar mısın? Sıralamaya girmesi biraz uzun sürdü arkadaşlar. Yani Tim Elliott için artık emeklilik çanları çalmaya başladı ama Asakura da sıralamadan birini yenerse sıralamaya gireceğini düşünüyorum. Çok geç olmadan. Evet. Sıradaki maçımız arkadaşlar. Bir saniye, hangi maçlar vardı?
Ha, tamam. Arkadaşlar, sıradaki maçımız Lerone Murphy Aaron Pico maçı arkadaşlar. Arkadaşlar, Lerone Murphy mükemmel bir knockout'a imza attı. Dönerek dirsekte. Arkadaşlar, Aaron Pico Bellator'dan gelmişti. Elleri ağır bir isimdi ama Lerone Murphy Aaron Pico'yu çok kolay gösterdi arkadaşlar. Yerde o knockout oluşunu izlemek korkunçtu. Lerone Murphy maç sonrası Volkanovski'ye meydan okudu. Bence bu maç Aralık ayı 323 kartına gerçekleşebilir. İlya Topuria Justin Gaethje karşılaşması da o zaman olacak. İlya'nın menajeri böyle bir şey demişti. Bakalım göreceğiz. Aaron Pico için de arkadaşlar 15. 14. isimle yenerse sıralamaya girebilir. Tüy siklet şu anda alev alev yanıyor. Aynı siklet gibi. Bakalım gelecekte ne olacak göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sıradaki maç Carlos Prates Geoff Neal maçı. Arkadaşlar, ben Prates mükemmel knockout etti. Son saniyede Max Holloway Justin Gaethje maçında olduğu gibi son saniyede dönerek dirsekle knockout etti. Adeta yani. Adeta cinayet işledi, öyle söyleyeyim. Geoff Neal yerde baygın yatıyordu ve Dana White'la konuşuyordu o sırada Carlos Prates. Maç sonu açıklamasında da UFC 11 Ekim'de yapılacak UFC Rio kartında Leon Edwards'a dövüşmek istediğini söyledi. Leon Edwards en sonki maçında Sean Brady'ye boğulmuştu. Bu maç Prates'i kemer maçına sürükleyebilir. Ben öyle inanıyorum. Ve ben böyle inanıyorum arkadaşlar. Sıradaki maç Geoff Neal için de artık yaşlandı. Yaşlandı dediğim de artık 34 yaşında. Önde 5-6 yıl daha var. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Güzel bir galibiyetlerle yeniden toparlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, sıradaki maçımız Hamzat Chimaev.
Mehmet, kimle konuşuyorsun Mehmet?
Anneciğim, YouTube'a video yüklüyorum.
Ya ne yapıyorsun İbni ya?
Arkadaşlar, Hamzat Chimaev Dricus Du Plessis maçına gelelim. <laughs> Arkadaşlar, Hamzat Chimaev büyük bir dominasyonla DDP'yi yendi. Ama arkadaşlar, ilk roundun 5 saniye geçti veya geçmedi, Hamza takedown denedi. Bunu diğer maçlarında da görmüştük. İşte Kevin Holland, Robert Whittaker, Gilbert Burns maçı. Burns maçında aslında biraz da ayakta kötüydü. Hatta ikinci roundda sürebilmesiyle az kalsın knockout oluyordu. Yani Holland maçında maç X birinci saniyede takedown denedi ve başarılı oldu. D'Arce choke'la boğdu Holland'ı.
Whittaker maçında da aynısı oldu. Şimdi bu maçta aynısı olmadı. Bu maçta pes ettirme olmadı. Dricus, burada Dricus'un gücünü de hesaba katabiliriz. Crucifix pozisyonunda Dricus çok zorlandı. O pozisyonda ya knockout olunur ya da pes ettirilir. Ama Dricus mentali ne kadar iyi olduğunu gösterdi bence. Bence arkadaşlar Hamzat kemeri kazandı. Kendisi 321 kartında dövüşmek istediğini söyledi. Bu zor bir şey ama bakalım ileride ne olacağını göreceğiz. Aslında yılda bir dövüşen bir isim Hamzat. Çok para kazandığı için yılda bir maçlara çıkan bir isim. Dricus'un önünde de şu anda Imavov, Hamzat'ın şu an rakibi Imavov Borralho eşleşmesi olur. Dricus'un da rakibi Imavov Borralho eşleşmesinin kaybedeniyle olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, UFC 319 değerlendirme videosu böyleydi. Beğendiyseniz abone olmayı, videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi güle güle, hadi güle güle, bye bye. Şamar.